Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Bozkır'ın ortasında sabah güneşi kızıl bir sisin ardından yükseliyor. Atının üstünde ise bir Osmanlı paşası var. Bir zamanlar koca bir imparatorluğu yönetiyordu. Şimdi ise kaderine doğru atını sürüyor. Bu adam Enver Paşa. Bir zamanlar İstanbul'un en güçlü adamlarından birisiydi. Ama şimdi Orta Asya'nın unutulmuş topraklarında yalnız bir savaşçı. Bir hayali var. Türkistan'ı özgür görmek. Turan'ı, birliği yeniden kurmak. Ama karşısında Kızıl Ordu var. Makineli tüfeklerle ve acımasız bir güçle. dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı Çağanköy yakınlarında son kez kılıcını kaldırıyor. Allahu Ekber diye bağırıyor ve atını ileriye sürüyor. Kurşunlar gökyüzünü yırtarken o dimdik bir şekilde vuruluyor. Enver Paşa o sabah sadece bir savaşta değil, tarihin bu perdesinde de kayboluyor. Bir imparatorluğun yıkıntılar arasında rüyası için tek başına ölen bir adam olarak.